Merhaba arkadaşlar, F M Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerine devam edeceğiz. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Beşiktaş'ta ligde namağlup şampiyonluk hedefimiz hala devam ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde de son on altı turunda Atletico Madrid'le eşleşmiştik. Bakalım e, çeyrek finali, yarı finale yükselebilecek miyiz? Önce e, bir Atletico Madrid'e elememiz gerekiyor. Bakalım becerebilecek miyiz? Bu bölümde bir maç oynayacağız sanırım Şampiyonlar Ligi'nde. E, görelim bakalım nasıl bölüm olacak. Evet arkadaşlar, yayına başladık. Atletico ile maçımız var. Şöyle, ha, önceki bölüm bir maç yapmışız. Bu bölüm yine bir maç yapacağız. E, deplasmanda galibiyet gerekiyor. Doğru, onu unutmuştum. Bir önceki bölümde evimizde berabere kalmıştık. Deplasmanda galibiyet gerekiyor. Bakalım becerebilecek miyiz? Ligin durumuna baktığımızda zaten açık ara öndeyiz. Averaj seksen üç vesaire. E, mağlubiyetimiz yok. Diyelim Atletico maçıyla devam edelim arkadaşlar. Çok heyecanlı bir maç bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, Atletico ile oynayacağız. Deplasmanda Şampiyonlar Ligi son on altı turu ikinci ayak. Savunma kalmamış. Öyle bir sıkıntımız var. Ee, çıkartalım şunları. Hani Melvin'i de muhtemelen çıkarmak gerekiyor da idare eder mi? İdare eder ya, Melvin oynasın. Şimdi o kadar da kasmayalım. Zeki var mıdır Zeki? Gelsin Zeki. Burada Ozan Pereira. Şöyle Anel ve Aytu. Aytu yerine tabii ki başka kimse yok. Aytu oynayacak. Bunun dışında Gomez, Siokis, Majorana, Semih yerine Boga'yı alalım. Deplasmanda pozitif taktikle çıkacağız arkadaşlar. Kartal'ı da yedeğe alalım. İki cezalı, iki sakat oyuncumuz var. Yani biraz, hatta üç sakat oyuncumuz var da birini oynatacağız mecbur. Ee, bu şekilde Fernandez önde. Drago'yu alabilirim aslında Fernandez'in yerine. Daha çok belki gol atma ihtimali olabilir. Diyelim bu şekilde çıkalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ve maça başladık arkadaşlar. iki ikinin rövanşında Atletico Madrid'de deplasmanda oynuyoruz. Bakalım son on altı turunu geçip çeyrek finale kalabilecek miyiz? Çok önemli bir maç. Ee, ilk on dakikayı geride bırakıyoruz. Pozitif taktikle çıktık. Atletico üçlü savunmayla çıktı. Bakalım nasıl bir maç olacak merak ediyorum. Felix ceza sahasında, Zeki araya giremedi. Korner mi? Korner. Son anda bir müdahale yaptık. Korner kullanılacak. Koke topun başında. Şuna bırakmayın ya. Gelin şuraya. Bravo Baxter. Aferin. Bakalım bizim hatamız olacak mı? Baxter. Sol tarafa doğru oynayabilirsin ya. Uzun oynuyor Baxter. Direkt top rakibe gitti. Ya şurada bomboş adam vardı. Ver gitsin işte ya. Gomez. Majorana. Vahi kaçıyor. Majorana onu gördü. Hadi be Vahi. Aslanım Vahi be. Kartalım Vahi be. Bravo be. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Deplasmanda Atletico Madrid karşısında bir sıfır öne geçiyoruz. O skoru korumamız gerekiyor. Bakalım Atletico bir hamle yapacak mı? Üçlü defansla oynuyorlar. Hani defansta istediğiniz gibi paslaşın dedik. Hani defans oyuncularına pek bir baskımız olmayacak. Ama şu fazla geldi. Neyse, Melvin Bart'la girdik araya. Şimdi Boga'yla çıkıyoruz sol kanattan. Tekrar Melvin.
Melvin sağ kanada doğru Zeki'ye gönderdi topu. Şimdi Gomez, Siokis, Melvin Bard ceza sahasına girdi Melvin. Melvin müdahale var mı? Yok. Faul verilmedi. Uzaklaştırıyorlar topu. Felix'e geldi top. Wolf, Llorente. Tekrar Felix'e doğru bir top. Engellememiz lazım. Felix ceza sahasında dışarıya gitti. Tehlikeli bir pozisyonda ucuz atlattık. Şöyle konsantrasyonu arttıralım. bir sıfır üstünlüğümüz var. İlk yarıdayız. Grbic oyunu başlattı. Jimenez. Jimenez geriye döndü Çağlar. Memphis Depay, Koke ile oynadı. Llorente. Araya giremiyoruz. Zeki'den müthiş müdahale ama Felix uzaktan kaleyi yokladı. Yani şanssız bir şekilde onun önünde kaldı top. Birbiri yakaladılar. Bakalım tekrar öne geçebilecek miyiz? Başarabilirsiniz diyorum. İlk yarıda son on dakikanın içindeyiz. İki şutumuz var. Hani çok böyle şut açısından çok üstün değiliz. Melvin Bard, Drago verdi pasını, Gomez alamadı. Yani bu kadar riskli paslara gerek yok ya. Boga. Boga, Majorana. Ya abicim. Yani şu pozisyonda golleri at diye aldık. Gözünü seveyim ya. Devre arasına girdik. Şöyle yapalım. Şöyle biraz gaza getirmeye çalışalım takımı. Herkese şey yaptım. Motive etmeye çalıştık. Defansta tabii ki eksiklik var. Yani ama çok oyuncu değiştirebilme durumumuz pek yok. Bakalım yani bir şey çıkar mı diye bakıyorum ama bir tek Emrecan var yani sol bek olarak. Bunun dışında ne yapabiliriz? Bence Fernandez'i alsam olur sanki ya. Drago yerine Fernandez'i alsam çift forvete geçmemiz gerekirse sıkıntı olabilir de Fernandez frikiklerden falan faydalı olabilir. Ee, Boga altı yetmiş. Hadi Semih de gelsin. Semih de oynasın. Pozitif taktik. Yani aslında hücum da olabilir. Hücum taktiği de olabilir. Çünkü kısa paslarla çıkamıyoruz. Ben hücum taktiği yapayım. Ee, ama şöyle yapalım. Şunları yapalım. Uzun pasla oynayacağız. Tempoyu yükselttik. Uzun gerek yok burada. Şiddeti arttıralım. Ee, yani önde pres değil, orta bölge olsun. Savunma hattı da biraz geriye çekilmiş olsun. Tamam. Şimdi bunun dışında bir şey daha yapacaktım. Evet, şu bekler destek olsun. Şunlar destekte kalsın. Tamam, bu şekilde çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başladık. Bir birlik eşitlik var maçta. Atletico Madrid'de deplasmanda oynuyoruz. Kazanmamız gereken bir maç. Korner kullanacağız. Siokis topun başında. Siokis ortası isabetli olmadı. Fernandez aldı orada topu. Fernandez verdi pasını Siokis. Tekrar Fernandez. Arka direkten Mayoran attı. iki bir yapıyoruz skoru. Totalde dört üç oluyor.
Bakalım bu şekilde devam edebilecek miyiz? Skoru koruyabilecek miyiz? Konsantrasyonu arttırıyorum. Şöyle bir yetmişe kadar böyle kalalım. Hani üçlü oynuyorlar. Çok gelemeyebilirler belki. Dakika yetmiş olmak üzere. Disasi, Wolf. Tekrar Disasi. Araya girdik. Bravo Siokis ve Vahi. Majorana terste Semih. Ceza sahası içinde Fernandez. At bunu be Fernandez ya. At bunu bunu be. Neyse güzel bir korner kullanır belki, telafi eder hatasını. Fernandez orta isabetli değil. Siokis vurur mu? Vurdu ama defanstan döndü. Tekrar Siokis'te top. Hatamız devam edecek. Kaptırmayalım. Aytu üstünden atladı ama top bizde değil. Şöyle bir taktiğe tekrar gelelim. Ee, yani burada tekrar pozitif taktiğe geçiyorum. Tempoyu düşürüyorum. Vakit geçirmeyi arttırıyorum. Bunu böyle yaptık. Pas şekli uzun olsun. Gerçi uzun olursa yani olmaz. Bunlar tamam. Kısa oyna. Evet, şurada şunlar olabilir belki. Burada şiddeti arttıralım. Orta bölgede savunmayı biraz daha geriye çektik. Ayakta savun diyorum. Onun dışında kanatlardan oyun oyunlarına daha sık önde savun. Aynen. Tamam, bu bu şekilde. Bir de oyuncu değiştirelim. Kimi alalım? Melvin yerine Emrecan'ı bir alalım bakalım. Melvin pek iyi oynayamıyor. Zeki de pek iyi değil ama ona yapacak bir şey yok. Böyle bir devam edelim bakalım. iki birlik üstünlüğümüz var Atletico Madrid karşısında deplasmanda. Bakalım bu şekilde devam edebilecek miyiz? Disasi Llorente ile oynadı. Disasi tekrar. Llorente, Wolf, Emrecan mükemmel müdahale. Siokis, Vahi, Vahi'den pas hatası, Zuma, Llorente, Memphis Depay, Wieffer uzaktan şutu üstten dışarıya gitti. Bir de rakipte değişiklik varsa Lemar girmiş bu taraftan. Ona baskımızı yapalım. Burada böyle devam. iki birlik üstünlüğümüz devam ediyor. Dakika yetmiş altı. Baxter uzun oynadık. Fernandez alamadı topu orada. Llorente, Disasi, Memphis. Araya giremedik. Wolf ortası. Felix uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Lemar. Hadi top bizde kalsın. Majorana güzel kontrol. Verdi pası. Fernandez alamadı orada topu. Jimenez Zuma ile oynadı. Lemar. Majorana alamadı topu. Koke. Solda Lemar. Ortasını açtı. Memphis'e doğru. Dışarıya gidiyor top. Bir değişiklik yapabiliriz gibi bence. Gomez yerine Samu da yok. Ee, Gomez oynayacak. Gomez oynayacak. Yapacak bir şey yok. Siokis yerine kimi alalım? Yusuf'u alabilirim. Kayra'yı alabilirim. Kayra'yı alayım. Biraz daha belki hareket katar.
Bir pozisyon olacaktı ama gitti. Majorana. Ahmet Otsic. Kaptırma gözünü seveyim. Aman diyeyim ha. Majorana. Fernandez. Uzaktan şutu korner. Grbic. Çeldi topu kornere. iki bir üstünlüğümüz devam ediyor. Fernandez korneri kullanacak. Hadi güzel bir orta. Hadi be Kartalım. Hadi be Fernandez. Vakit de geçiriyoruz tabii bir yandan. Son on dakika maçta. on beş dakika uzatmalar dahil. Hadi Fernandez. Orta. Vuramadık. Top bizde kalır mı? Kalmıyor. Bir değişiklik hakkımız daha var. Konsantrasyonu arttıralım. Şimdi hem değişikliği yapalım. Kayra burada. Fernandez zaten sonradan aldık. Idovu'yu belki alabilirim. Yani defanstan zaten pek kimseyi alamıyoruz. Emre'yi mi alsam, Idovu'yu mu alsam? Emre on dört on altı hızı. Idovu on dört on beş. Emre'yi alacağım ya. Emre oynasın. Mayorana'nın golü vardı ama bir taze kan katalım oyuna. Şöyle baskımızı yapalım. Kaç? üç kişi değiştirmişler. Defanstan mı değiştirdiler acaba? Çağlar vesaire. Çağlar'la Wolf çıkmış. Yani Zuma, Lemar gelmiş. Zuma'ya zaten yapmadık. Aynen. Devam edelim bakalım. Son dakikalar maçta. Son bir altı dakika dayanmamız lazım. dört dakika. Dexter oyunu başlatacak. Vakitte geçiriyoruz. Topun bizde kalması lazım. Dexter uzun oynuyor. Memphis yapma yapma. Viper yapma be. Şöyle hücum taktiğine tekrar geçiyorum arkadaşlar. iki ikilik eşitlik var. İlk maçtaki gibi başarabilirsiniz diyorum. Son saniyeler. Uzatmalara kaldı maç. Bir değişiklik hakkımız daha var ama bakalım. Ee, şöyle yapalım. Aynen. Şöyle diyelim. Taktiğe bir gelelim. Kimi alabiliriz? Ee, Kayra'yı aldık zaten. Yani bir alabiliriz. Idovu var. O da Emre oynuyor. Yani bir sıkıntı anında belki Mustafa'yı bir şekilde atabiliriz oyuna. Diyelim. Bu şekilde devam edelim ya. Değişiklik yapmayabilirim. Başarabilirsiniz diyorum. İkinci yarıya başladık. Gomez biraz yorgun. Bu pek iyi değil. Korner kullanıyoruz. Fernandez. Ortası. Vuramadık. Kayra içeriye çıkardı. Semih müdahale var. Penaltı. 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 İnceleme yapılacak. Pozisyon inceleniyor. Penaltı verildi. Kim kullanacak? Haydi çocuklar ya. Fernandez midir? Fernandez. Hadi be Fernandez. Haydi Fernandez. Kartalım Fernandez. Aslanım kartalım hiç fark etmez. Bravo Fernandez. Tekrar pozitif taktiğe geçiyorum. Aynı zamanda bir oyuncu değiştirebilirim şimdi ama biraz daha böyle son anları bekleyeceğim arkadaşlar. Son anları bekleyeceğim. Konsantrasyonu arttıralım. Çünkü vahiyi değiştireceğim. Bir dakika uzatma. İkinci yarı ya da oynayalım uzatmada. Onlar değişiklik yaptıysa bir baskı yapalım. Bitik girmiş. Koki'yi biraz daha öne çıkarmışlar.
Baskımızı da yaptık. Devam edelim bakalım. üç iki öndeyiz. Konsantrasyonu arttırıyoruz. Gomez, Ahmet Otsic, Zeki. Yapma ya. Abicim yapmayın şöyle saçma salak şeyler ya. Vahi, Semih. Haydi Semih. Verdi. Fernandez. Dışarı mı attı? Abicim nasıl dışarı attın? Gol sandım ben onu ya. Vahi ile Hekimoğlu'nu değiştiriyorum. Onlarda da değişiklik varsa yine e, yok. üç beş değişiklik yapmışlar. Bir hakları daha var ama yapmadılar. İptal diyelim. Gerçi aynen. Son saniyeler artık. Bir dakika uzatma. Ve maç bitti. Beşiktaş çeyrek finalde Atletico Madrid'i eliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok zorlu bir eleme oldu. Ee, ama işin sonunda galip gelmeyi başardık ve çeyrek finaldeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Antalya ile oynayacağız. Evimizde lig maçı. Şöyle taktiğe geliyorum. Ee, Zeki'nin cezası var. Şu oyuncuları çıkartalım. Zeki yerine Costinha da sakat. Ozan gelsin şöyle. Emrecan da sakat. Bir sinekle boğuşuyoruz. Ee, şöyle Pereira'yı yedeğe alalım. Idogu'yu yedeğe alalım. Bunun dışında Yusuf'u belki oynatabiliriz. Oynasın biraz. Siokis yerine aldık. Emre Gökay'ı da alalım. Ya da Yusuf yerine şöyle yapalım. Yusuf'u da öne atalım. Böyle bir şeyler deneyelim. Bakalım. Şöyle hücum taktiğiyle çıkacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, maça başladık. Antalya karşısında evimizde oynuyoruz. Lig maçı. Kazanmamız gereken, yani şampiyonluk adına gerekmiyor aslında da namağlup sezonu kapatmak için gerekiyor. Vahi çok güzel bir dokunuş. Yani orada çalımlaya da bilirdi, çalımlamadı. Direkt böyle ben aşırtırım dedi. Güzel bir bitirişle bir sıfır öne geçiriyor bizi Vahi. Ne kadar kaliteli bir topçu olduğunu bir kez daha gösteriyor. Ve aynı zamanda çeyrek finale kalmanın bir özgüveniyle de vurmuş olabilir orada. Ahmet Otsic, Kartal Kayra. Kayra verdi pasını Boga. Soldan Melvin geliyor galiba. Sağ kanada geçtik. Emre Gökay. Kaptık, kazandık topu. Emre, Gomez, Boga. Abi hangi kaleye gidiyoruz? Gözünüzü seveyim ya. Aytu, Gomez, Ozan Kabak. Ortası. Vuramadık topa. Emre. Güzel bir, böyle bir golü vardı galiba. Bir önceki bölüm olması lazım. Böyle bir golü vardı sanırım. bir sıfır üstünlüğümüz sürüyor. İlk yirmi dakikayı geride bırakmak üzereyiz. Kayra korneri kullanacak. Kayra ortası ve girmiyor top. Girmiyor top. Ozan'ın vuruşu out'a çıktı. İlk yirmi beş dakikayı geride bıraktık. Serbest vuruş kullanıyoruz. Kayra, Vahi olmadı. Aytu üstten dışarıya çıktı top.
Yani şu an pek bir şey yapmaya gerek yok. Bir gol bulacağız gibi. Yusuf ortası Ahmet Otsic olmadı. Ozan indirdi. Boga direkten dışarıya gidiyor top. Yani kornerler böyle üst üste geliyor ama bir türlü golü bulamadık. on bir şut iki isabetle oynuyoruz. Yani isabet oranımız çok kötü. Kartal Kayra korneri kullandı. İsabetli değil ortası. Tekrar Kayra. Orta arka direkte Emre indirdi. Vahi'nin önünde kaldı top ve Vahi boş kaleye topu ağlara gönderiyor. iki sıfır öne geçiriyor bizi. Vahi. İlk yarıda da sonlara doğru giriyoruz. Son beş dakika ilk yarıda iki sıfırlık üstünlüğümüz var. on beş şut dört isabetle oynuyoruz. üç dakika uzatma verildi ve devre arasına giriyoruz. Hızlı bir şekilde başlıyorum ikinci yarıya. İkinci yarıya başladık. iki sıfırlık üstünlüğümüz var. Aytuğ'un sarı kartı var. Belki değiştirebiliriz. Hatta değiştirelim. Şöyle iki kişi bir değiştireyim. Neredesin? Pereira var. Ee, Emrecan yok muydu ya? O zaman hadi Emre yerine İdovu'yu alalım. Böyle iki kişi değiştirdik. iki sıfırlık üstünlüğümüz sürüyor. Yusuf frikik kullanacak. Yusuf üstten dışarıya gitti top. Yani Vahi ile de şöyle Hekimoğlu'nu değiştirelim. Şu ikisini de değiştirmem lazım. Özellikle Gomez'i bir değiştireyim. Kimi alalım orada? Siokis gelsin artık. Bart yerine de kim gelecek? Kaleci mi alayım? Ne yapayım? Ha, Yorana gelsin. Yani şu an saçma sapan bir değişiklik oldu arkadaşlar. Aman abi aman. Heh. Son yirmi dakika maçta yani çok oyuncular kendi yerlerinde oynamıyor zaten. Ozan sağ bekte hani normal mevkisi değil. Biraz böyle sıkıntılı bir takım oldu. Free kick kullanılacak. Siokis mi? Sanırım Siokis o ya. Siokis topun başında. Gol gelir mi? Siokis'ten dışarıya çıktı top. Maalesef gol gelmedi. yirmi üç şut altı isabetle oynuyoruz. Rakibin henüz sadece bir şutu var. Son on dakika maçta. Ufak bir taktik değiştirdiler galiba. Birkaç kişinin yeri değişti. Evet. Son dakikalar maçta. Maçı bitirmek üzereyiz. Namağlup serimize devam etmek üzereyiz. Mükemmel bir serbest vuruş ama top ağlarla buluşmadı. Kaleci iyi çıkardı. Korner. Kayra kullanacak. Kayra ortasını açtı. Anel Ahmedhodzic. Bu kez diğer taraftan korner kullanacağız. beş dakika uzatma. Yusuf bu kez kullanacak korneri. Yusuf topun başında, ortası. Penaltı mı? Penaltı kararı geliyor. Tabii inceleme de olacak. Muhtemelen Yusuf mu kullanır? Yusuf kullanabilir belki. Penaltı verildi. Bakalım topun başında kim var? Topun başında Yusuf. Yusuf topun başında ve direkten dönüyor. Klasik Yusuf penaltı kaçırışı. Gerçi yani direkten kaçırmıyor çok da. Kaçırıyordu diye. Evet. Maçın sonuna geliyoruz arkadaşlar. iki sıfırlık galibiyetle Antalya maçından ayrılıyoruz. Evet arkadaşlar, Galatasaray'la maçımız var. Türkiye Kupası maçı. Deplasmanda oynayacağız. Şöyle hemen takviye geldim. Ee, şöyle yedeğe oyuncuları alalım. Emrecan da oynayabilecek durumda. Samu aslında sakatlanmasaymış iyiymiş. Gomez bayağı yoruluyor bu ara. Ee, Emre Maiorana neredesin? Gel. Onun dışında Siokis gel. Bravo gel. Bir de Semih'i alasım var ama. Aynen bu kadar yeter gibi. Bir de Pereira'yı alalım. Ha, bir de Zeki'yi alacağız. Çok değişiklik oldu ama bakalım. Pozitif taktikle çıkacağız. Bakalım. Yani çeyrek final turunu geçebilecek miyiz? sekiz yabancı bulunabilir. Şu anda on mu? Herkes yabancı mı? Şöyle Semih'i alalım. Ee, bir de Kayra'yı mı alalım? Yani Kayra'yı alacağız gibi duruyor. Ya da Yusuf'u alacağız da. Hadi Kayra'yı alalım ya. Aynen. Bu şekilde çıkalım bakalım. Ve maça başladık arkadaşlar. Galatasaray karşısında deplasmanda oynuyoruz. Türkiye Kupası çeyrek final maçı. Yani final niteliğinde bir maç aslında. Yani Galatasaray'ı geçtikten sonra hani belki Fenerbahçe falan çıkabilir ama e, önemli bir maç. Bu maçı geçersek yani finali garantileyebiliriz diye düşünüyorum. Hatta kupayı belki garantileyebilmiş olabiliriz yani. Böyle saçma sapan bir cümle oldu ama pek bir pozisyon olmuyor. İlk yarım saati geride bıraktık. Şöyle yani yüzde elli elli aslında kötü değil. Devam edelim bakalım ya. Şöyle daha çok çabalayın diyelim. İlk yarıda son on dakikanın içindeyiz. Taç atışı kullanıyoruz. Drago, Gomez, Ahmet Otsic, Zeki, tekrar Ahmet Otsic, Kartal Kayra topla buluştu. Şimdi Pereira, Melvin Bard verdi pasını. Semih alabilecek mi? Alamadı. Aldı. Ve Vahi, Vahi, Vahi. Golü atıyor. Semih'in oradaki mücadelesi çok iyiydi. Yani orada topa doğru koşması, yani işte Sacha Boey'u engellemeye çalışması iyiydi. Asisti de iyiydi. Vahi'ye yani dokunmak kaldı ama güzel bir dokunuş. bir sıfır öne geçirdi bizi Vahi ve devre arasına giriyoruz. Ee, yani şöyle yapalım. Aynen şöyle bir şeyler diyelim. Kötü oynayan var mı? Maiorana altı nokta altı. Devam edelim direkt. Arada sonradan değiştiririz. İkinci yarıya başladık. bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Türkiye Kupası çeyrek final maçında Galatasaray karşısındayız. Kartal Kayra'yı değiştirelim. Yusuf'u alalım. Onun dışında Mayorana'yı değiştirelim. Idovu'yu alalım. İki değişiklik yaptık.
Son yarım saat maçta bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. Konsantrasyonu arttıralım. Burada bir de Ozan'ı alalım şöyle. Defansta iki sarı kartlı oyuncumuz vardı. Son yirmi dakika maçta Baxter kaç atış, e, out atışını kullandı. Ozan Kabak. Ozan geriye döndü Pereira. Gomez. Drago iyi kontrol ve iyi bir şekilde topu sürüyor. Mükemmel de pas. Vahi mükemmel gol. Ama Drago'nun yani Vahi'yi görmesi çok iyiydi. iki sıfırı yakaladık arkadaşlar. Şöyle Melvin yerine e, Emrecan yok mu? Yok. Neyse devam etsin. Kaç? İki kişi değiştirebilirim. Şöyle biraz daha devam etsin. Sacha Boey taç atışını kullandı. Sacha ortası Demirovic'e doğru uzaklaştırıyoruz. Üstten dışarıya gidiyor. Wolf'in şutu. Şöyle Semih, Boga, Drago'yla da Fernandez'i değiştirelim. Son değişiklikleri yaptık. Son on dakika maçta iki sıfırlık üstünlüğümüz var. Nelson oyunu başlatacak. Atakan, Gomez giremedi araya. Top bizde mi? Değil. En son Sanchez'de kaldı top. Atakan, Demirovic sol kanatta topu aldı. Zeki alamadı topu. Wolf'in ortası. Barış Alper. Ekstrada kaldı top. Sanırım bizim hatamız olacak. Yani atak devam edecek gibi pozisyon. Yusuf Yazıcı Ozan Kabak'la oynadı. Gomez verdi pasını Idowu. Idowu maalesef kaptırdı. Yusuf Yazıcı geldi yardıma. Idowu, Zeki tekrar Gomez, Yusuf. Yusuf'la şimdi çıkıyoruz. Boga. İyi bir çalım Boga'dan. Boga ceza sahasında. Yusuf Yazıcı topu ağlara gönderiyor. Yani bir şey yapacağı belliydi Yusuf'un. Hem böyle oyunu kurdu hem de golünü attı. üç sıfır öndeyiz arkadaşlar. Yarı final kapısı iyice aralandı. Fernandez Boga ile oynadı. Boga üstten dışarıya gitti top. Tabii bunun rövanşı yoktu diye biliyorum. O yüzden biraz rahat konuşuyorum da. Rövanşı olmaması lazım. Fernandez. Geriye döndü Baxter. Yusuf Yazıcı, Gomez. Gomez geliyor. Sağ kanada geçti Gomez. Çok da yorgun. Ama hala mücadele ediyor. Melvin Bard. Melvin böyle çarpa çurpa girdi top ama top ağlarda Melvin Bard. Gerçekten Melvin'in gol katkısı da muazzam yani. İlk maçta da bir golü vardı yanlış hatırlamıyorsam. dört sıfır öndeyiz. Ve maç bitiyor. Yarı finaldeyiz arkadaşlar. Yani sezonu gerçekten hani hem Türkiye Kupası hem ligi kazanmak istiyoruz. Ligde zaten öndeyiz. Türkiye Kupası da bizim için önemliydi ve Türkiye Kupası'ndaki en önemli maçı böyle tertemiz bir şekilde geçmiş bulunuyor. Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Önümüzdeki maç Göztepe ile olacak. Deplasmanda oynayacağız. Lig maçı. Şöyle fikstüre bakıyorum. Pendik ve Adana Demirspor maçları da hemen Göztepe'nin ardından geliyor. Ee, belki araya bir Şampiyonlar Ligi maçı falan girebilir. Henüz daha kura çekilmedi. Yani Şampiyonlar Ligi'nde Bir dakika. Ha, aynen. Arada şey vardı. Sanki bir önceki maç Atletico maçıymış gibi geldi de. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kaldık arkadaşlar. Ee, zorlu bir maçtı ama üstesinden geldik. Bir şekilde hallettik. Bakalım çeyrek finalde karşımıza kim çıkacak? Merakla bekliyorum bunu da. Ligde zaten kaç? dokuz mu? on bir puan fark var Galatasaray'la. Ligde de namağlup şampiyonluk yolunda ilerliyoruz. Ee, her şey mükemmel gidiyor gerçekten. Ee, gerçek hayatta da Beşiktaş'ı e, buralarda görmek isteriz. Yani ben tabii ki biraz daha Galatasaraylı olduğumdan ötürü tabii ki Galatasaray bir tık daha önde olsun isterim ama keşke bütün takımlar e, böyle olabilse. Bakalım belki bir gün olur diyelim. Ümidimizi ümit etmekten vazgeçmeyelim diyelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yayınları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.